Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Herkesin severek, beğenerek izlediği Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinden yine aşk dolu, sevda dolu yepyeni görüntü paylaşacağız. Arkadaşlar, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinin aşk dolu paylaşımları izleyici ve seyirci tarafından büyük bir ilgiyle karşılanıyor. Tuba Büyüküstün'ün yeni sevgilisi hakkında hiçbir açıklama yapmasa da oyuncu, güzel oyuncu Tuba Büyüküstün'ün Twitter hesabında yaptığı bazı açıklamalarda güzeller güzeli oyuncumuzun aşık olduğu kişinin kim olduğunu bilmek hiç de zor değil. Kendi Twitter hesabında ilanı aşk yapan oyuncu Tuba Büyüküstün aşkla ilgili çok anlamlı ve romantik paylaşımlar yaptı. Peki aşık olmayan birisinin böyle paylaşımlar yapması sizce mümkün mü? Bu yüzden de Sıla Türkoğlu'nun aşık olduğuna kesin eminiz. Arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Yepyeni görüntü ve paylaşımlarda görüşmek dileğiyle iyi seyirler dileriz.